Allah hayırlı uğurlu etsin.
Şeyler yani çok memnun oldum. Burası misafir odasıymış. Ha burası mutfak. Ahmet Yalçın, Kahramanmaraşlıyım. Başlangıçta devrede Büyükşehir Belediye Başkanlığımız olduğu için çok rahattım, yani gönül rahatlığıyla bu anlaşmayı yaptım. Şimdi bir işin bir sonunu düşünmeli, bir de başını, ona göre hareket edilmeli. Kaldı ki ben o evimi sıradan vatandaşa satmış olsaydım o değerde hayatta satamazdım. Neticede biz anlaştık, bugünlere geldik. Ben zaten devrede Büyükşehir Belediye'miz, Cumhurbaşkanımız olduğu için zerre tereddüt etmedim. Eski yapılan binalara bakarak modernliği fazlasıyla yerindedir, mükemmeldir. Çok memnunum iç ve dış görüntüsünden. Hayrettin Güngör Beyefendi ile o ilk geldiği dönemde görüşmüştük. Verdiği sözü de tuttu sağ olsun. Kendisine de ayrıca teşekkür ettim. Sağ olsun, var olsun.